Hepinize merhaba arkadaşlar. Beyaz eşya arızalarla ilgili videolarımıza devam ederken şimdi araba arızalarına geçiyoruz. Hemen bakın size de gösterelim. Sesi de duyuyorsunuz. Gaza falan basmıyoruz. Rolanti çıkıp çıkıp iniyor. Bazen düzeliyor. Bakın düştü. Bu arızayı çözeceğiz hep beraber. Başlayalım. Şimdi Opel Vectra'ların kronik bir sorunu diyebiliriz buna. Şimdi arkadaşlar arabamızda rolanti ayar motoru burası. Şu parça. Şurada bir tane somun var. Şurada. Şu. Gördünüz mü? Bir de bunun altında şunun aynı hizasında bir anahtar daha var. Genelde orası alyan oluyor. Alyan. Şu boruyu çıkaracaksınız. Bunu çıkaracaksınız şuradan. Burası açığa gelecek. Şu alttaki boru şöyle yakınlaştıralım. Bu da çıkacak. Ve buraya şu şekilde L1 alyanı sokarak böyle olur. Böyle yetişiyor çünkü. Çevireceksiniz. Ne tarafa? Açma yönüne doğru. Zaten üstü ve altı açtığınızda otomatik olarak rolanti motorumuz ayrılacak. Yani gereksiz yerleri sökmeyin. Şurası, şu hortum, ondan sonra iki tane somun. Vidaları düşürmeyin, alyanı aşağıya düşürmeyin. Şimdi parçayı söktük. Bahsettiğim vida yerleri burası. Şöyle duruyor. Şu şekilde. Yani şöyle diyelim. Üstteki somun, alttaki alyan. Şimdi iki tane püf nokta var. Şimdi şurayla pek bir işiniz yok. Yani burayı açalım bir. Şu parçada çok işiniz yok. Şu conta gidikse burayı düzeltebilirsiniz. Asıl olay burada. Bakın şimdi. Şöyle bastırdığınızda geri yerine geliyor. Buranın sertliğini şuradan ayarlıyorsunuz. Burayı da açmak için tornavidayı şöyle koyarsınız. Arkadan çekişle vurursunuz, açarsınız. Ancak bazen sıkışmış oluyor. İşlem gördüyse açılmıyor. Ben şuradan kestim. Çünkü çıkmıyor. Dolayısıyla çıkarması biraz sıkıntı. Kesmenizi tavsiye etmem. Benim elimde yedek var. O yüzden kestim. Çok önemli değil. Yani tornavidayla vura vura çıkarıyorsunuz. Videolarda görüldüğü gibi kolay değil. Şurada bir ayarımız var. Şimdi size iç yapısını da göstermek için şuradan kestim. Normalde şu parça yerinden çıkıyor. Bu içinde yay var. Şimdi şöyle göstereyim. Kafanızda daha iyi canlanacak.
Bunu çevirerek sağa ve sola yayı esnetiyor ya da sıkıştırıyorsunuz. Asıl problemin kaynağı buradaki yayın esnekliğini yitirmesi. Dolayısıyla rolantiniz dalgalı oluyor. Aynı videoda gösterdiğim gibi. Şimdi biraz daha kestim. Daha iyi göstermek için. Bakın şu yayı biraz açacaksınız. Çok fazla değil. Yamultmadan. Aynı yaydan bulursanız daha iyi. Mesela bayağı kötü olmuş. Açsak da belli bir kilometre sonra tekrar büzüşecek ve tekrar bunu sökmek zorunda kalabileceğiz. Yayınızı kontrol edin. Sıkıntısı yoksa böyle açın. Ondan sonra yerine takın bu şekilde. Sonra burasını buradan ayarını yapın. Şimdi şu kapağın çıkmadığını düşünün. Yani benim kesme işlemini yapmadığımı düşünün. Burayı sökerek bu kısmı açıyorsunuz. Ve yine buraya erişebiliyorsunuz. Dolayısıyla temizliğinizi de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi çok kötü bunun içi. Çıkmamasına şaşırmamak lazım. Hem kurcalanmış daha öncesinde hem de içi kurumdan bu hale gelmiş. Bu da rolanti sorunu yaşamamıza bir sebep. Bunu sıkmak yani şu şekilde çevirmek içeri doğru yayın sıkışması manasına geliyor. Dolayısıyla da burası sertleşiyor. Gevşetmek ise yayın açılmasına ve bu kısmında gevşek olmasını sağlıyor. Şimdi şu iç kısmında pis olması bu pistonun içeride rahat hareket edememesi manasına geliyor. Bu da yine soruna yol açar. Buralardan bir temizleyici akıtarak tiner olabilir, sentetik tiner. Temizliği yapılır. Bizimkinin anası ağlamış resmen. Şuna bakın. Çok kötü durumda. Arabanın bu kadar rolantisinin dalgalanmasına şaşırmamak lazım. Şimdi elimde benim bir tane daha var. O da arızalı. Ayarını yapıp takacağım. Bakalım nasıl olacak. Temizliğini de güzelce yapacağız. Şu elimin halini görüyorsanız durumun ne kadar vahim olduğunu anlarsınız. Ben şöyle düşünüyorum. Bu tarz parçalar ayarlandı, temizliği, bakımı yapıldı, yerine takıldı. Hani bir sonraki rolanti bozulmasına kadar devam eder. Herhalde bir 4-5 ay kullanıma bağlı. Ya da 3-4 ay sonra kendini sökerek tekrar ayarlayabilirsiniz. Şu parçanız kırıksa, bozuksa şunu da atmayın. Bazıları uyumlu olabiliyor. Bazıları da uyumsuz oluyor. Şu yuvadan dolayı. Uyumlu parçanıza geçerse şu en azından kullanılır. Benim gibi parçaladıysanız bir işe yaramaz. Çöp, belki yay iyi durumdaysa kullanılır.
Şu piston kullanılabilir falan filan. Şimdi düzelttiğim rolanti ayar motorunu arabama monte edeceğim. Bakalım sorunumuz düzelmiş mi?
Gerekli bakımları, temizliğimizi yaptık. Rolanti motorunu yerine taktık. Şimdi bakalım videonun başında duyduğumuz o devir dalgalanması, devir inmesi, düşmesi var mı? Şöyle çalıştıralım bakalım. Bismillah. Evet. Sıkıntı yok. Saat gibi çalışıyor diyebiliriz. Sorun çözülmüş. Bir gaza basalım. Aynen. Dalgalanma gitmiş. Rolantisi de iyi. İyi yani. Bu seviyeler iyi. Çok da oralara kurcalamak istemiyorum. Çünkü bir tanesi videomuzda gördüğünüz gibi elimizde kaldı neredeyse. Kestik, biçtik. Bazı yerleri çıkmıyor, girmiyor. Bir daha basalım gaza. Şöyle. Hayır, kesinlikle dalgalanma yok. Oldu mu oldu. Easy mi easy tabii ki de. Arkadaşlar umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.